Sen zaten çok safsın. İnsanlar seni kolay etkiler. Bahanesiyle kısıtlama. Şunun devamını söylemek istemedim.
Ortamda yeni biriyle tanışıldığında partnerimin mimiklerini analiz ederim.
Yeni takipleştiği kişi az takipçili, eşit yani takip eden, takip edilen ve gizli profilsi. Sen nerede tanıştın?
Senle yazışmalarımı görse zaten adam ayrılır benden. Neyi çok deşersen koku gelir ya.
İlişkilerimiz hep anlatıldığı kadar dramatik değil bazen. Bazen de tam tersi. Hayatım sen ne yapıyorsun diye sorulması gereken yerde ay çok tatlı ya dediğimiz o tuhaf anlar var. Toksik ama peluş, kriz ama ponçik, trip ama story'e düşülecek cinsten. Bir gün Hande ile birbirimize baktık ve sorduk. Acaba hangimizin toksikliği daha masum kılıfa sarılı, hangimiz daha şirin zehirliyiz?
Merhaba şirin zehirli.
Merhaba toksik zehirli. <laughs> Zaman zaman ben de toksik zehirli olabiliyorum ama.
Ama sen daha şirin zehirlisin. Böyle tatlı tatlı.
Hikayem hakkında ne düşünüyorsun? Gerçekten öyle değil mi? Yani zaman zaman hey sence bu yaptığın fazla değil mi diyeceğimiz yerde aa ne kadar tatlı falan deyip belli başlı böyle kılıflara uyduruyoruz.
Tabii ki her zaman. Keşke içimizden geçenleri o an söyleyebilsek. Yani ben çok yapıyorum. Toksik bir insan oldum, ben kabul ediyorum. Sen ediyor musun?
Yer <laughs> etmeye çalışıyorum diyelim. Bunun üstünde biraz çabalıyorum.
Ben de ilk başta etmek istemedim bunu ama örneklerle, yaptıklarımla, aksiyonlarımla anladım ya toksik bir insanım. Bununla da gurur duyuyorum. Kim değil ki?
Kesinlikle ve toksikliğin yanı sıra bazen hiç gerek yokken bunları yapıyoruz. O dramaya ihtiyaç duyuyoruz. Yani gerçekten yaşadığımız dünya zaman zaman film gibi gelmiyor mu sana da? Bir aksiyon alman gerekiyor gibi gelmiyor mu?
Sıkılıyoruz. Mesela sabah uyanıyorum, kahvemi içiyorum, telefonu elime alıyorum. Ne kadar huzurlu bir gün. Sonra hemen oraya bir fitne fesat karıştırmam lazım. Bir toksikleştirmem lazım kendi beynimin içini. Kimsenin haberi yok, ben beynimin içinde toksikleştim, onu çözdüm, araştırdım, baktım, rahatladım.
Harekete geçtin.
Hemen.
Şimdi önündeki maddeler, göz gezdirdin mi hiç? Gezdirme demiştim.
Şimdi bir baktım biraz korkunç.
Yaptım, yaparım, yapmam oynayacağız.
Tamam.
Hazır mısın?
Biraz.
<laughs> Önden.
<laughs> Of, ben de mi?
Evet.
Ortamda yeni biriyle tanışıldığında partnerimin mimiklerini analiz ederim. Ederim ya. Bakarım sevdi mi, sevmedi mi?
Ortamdaki kişiyle sen tanıştırdıysan o sorumluluk duygusu da üstünde varsa her an bir nabzını ölçersin. Ay ne tatlı insanmış değil mi falan böyle yoklarsın.
İkimiz aynı anda tanıştıysak da mesela bana göre çok tatlı. O insanın esprilerine falan gülüyorum. Hemen bir bakmam lazım. Hani ikimiz için de tatlı mı? İkimiz de sevecek miyiz?
Bu arkadaşlık devam edecek mi? Bir sonraki couple date olacak mı?
Kesinlikle.
Yaparız.
Evet.
Partnerin tüm eski sevgililerinin sosyal medya hesaplarını gizlice takip etmek. Ehe, ilk aşkını bile mi?
Yüksek lisansımı yaptım ben orada.
<laughs> Yaparım.
Ederiz değil mi? Ve mesela onlar biter. O ilişki orada biter.
Yeni ilişki gelir.
Ama
Bende bitmez ama o ilişki.
siz bir ömürlük devam.
Tabii o bir kere o fake hesabı kabul etmiş artık yani. Eee, geçmiş olsun, yaparım, ben de yaparım.
Geçmiş olsun. Yaparım. Yaparım. Yapıyorum.
Evet. <chuckles> Partnerimin ex'inin storiesine yanlışlıkla bakıp, "A, o da beni stalk'luyordur zaten." deyip kendimi teselli ederim. Nereden buldun bunları?
Yaşadın mı öncelikle?
Yaşadım. Yani yanlışlıkla kendi hesabımdan baktıysam yanlışlıkla, onun artık geri dönüşü de yok ya.
Ama o an o tık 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 o kalp.
Bir geliyor işte kendimi sakinleştirmek için, aman sanki o bakmıyor mu ya?
Bu arada.
Hıh, o da bakmıştır kaç kere falan yapmışımdır ama şeyden korkarım yani bu ortaya çıkacak mı?
Yaparız.
Bana bir soru işareti gönderecek mi oradan?
Oo, yok yok.
Bir kötü olurum.
Olmaz orası. Yani her zaman muhakkak o da sana bakıyordur. Senden haberdardır. O da senin annenin kızlık soyadını biliyordur.
Bir de şey de oluyor bende bazen bu story olayında. O gün partnerime küsüm. Onun hikâyelerine bakmak istemiyorum ya. Bir an bir boşluğuma geliyor. beş saat tutmuşum kendimi.
Hayır, ne oluyor biliyor musun? Orada story izlerken onunki gelmiş ama farkında değilsin. Tık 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 diye ilerlerken orada onu gördüğün an. Tüm her şeyin boşa gidişi o an.
Her şey boşa gitti. Tüm yani beş saattir bekledim.
Ne anladım?
Elimi kolumu bağladım ben orada.
Partnerinin eski ilişkilerini geçmişi bilmek istiyorum. Beni hiç etkilemez diyerek didiklemek.
Tabii.
Tabii.
Her detayı bilmem lazım.
Tabii. Tabii. Hiç kıskanmıyorum. O zaten benden önce anlat. E o zaman neden kavga ettiniz? Bana, onu bana dediğin gibi ona da böyle böyle diyor muydun?
Bana da böyle miydi, ona da şöyle miydi didiklerim.
Her şeyini.
Ve kıskanırım da mesela onunla ilgili anılarını.
İlişkiyi öğrenmek için çaktırmayacaksın.
Ben hiç o yönden yapmam.
Wow.
Ben her detayı öğrenmek için, <chuckles> kıskançlığımı kudurmak için yaparım ben. Bir de beni ondan daha çok sevdiğine emin olmam lazım.
Hmm.
<chuckles> Partnerimin anlattığı eski ilişkilerdeki travmatik anıları detaylı dinleyip ilerleyen aylarda kavgada tam o noktaları stratejik olarak masaya sürmek. Beni onunla karıştırma. Ben o değilim. Bana böyle sesini yükseltemezsin.
Sen beni onunla mı karıştırıyorsun?
Bende çalışmaz bu taktiğin.
Her ilişkide aynı şeyi mi yaşıyorsun sen?
Çok nadir yaparım ama hiç yapmadım dersem de yüzüm kızarır.
Ben yapmadım bunu hiç ama seni patlattım. Partnerin iş arkadaşlarının cinsiyetini sorgulayıp kadın erkek fark etmez, enerji önemli diyerek manipüle etmek.
Tabii.
Kesin yapılır. Sen eğer o kişiden hoşlanmadıysan hiçbir önemi yok. Girersin oradan buradan, gözüm tutmadı. Ben bir, bir kötü bir elektrik aldım.
Evet ama çok da belli etmeden onları da takibime alırım, bakarım ve hani şey ya mesela ne yapıyorsun? İşte sigara molasındayız ya da işte kahve içmeye çıktık onunla falan, biraz sarsar beni ama iş arkadaşı, ne yapacağım?
Ama bir radarında olur yani.
En en bir numara. Es
Ve mesela o radarındaki kişiyle üst üste üst üste sosyalleşmeye başladığında o radarındaki kişinin hayatımızdaki süresinin sonuna geliyoruz.
Bir de bu yeni kurumsal firmalarda şu partiler bitmiyor ya Naz.
Yani ah.
Yeni yıl partisi, yaza merhaba partisi, kışa veda partisi, ellinci yıl, ııı, partisi.
O radarımdaki insanın sevgilisi yoksa orada benim biraz can sıkılıyor biraz.
Oo. Yok. Çok fazla barınamaz.
Yani ne girdin o işe sen? İş mi yoktu? Benim kıskançlığım sana olan aşkımdan diyerek tüm kontrol <laughs> davranışlarını meşrulaştırırım. Sevmesem daha mı iyi? Yapmayayım mı? Hiç kıskanmayayım mı?
E, sevdiğimden yapıyorum, sevdiğimden kıskanıyorum, gözümden sakınıyorum senin. Toksik deli manyak değilim ben. Aşığım.
Aşığım.
Yaparım.
Yaparım, ben de yaparım. Her şey aşkımdan.
Partnerin yanında telefon bildirim sesi geldiğinde içten içe panik moduna geçmek.
Hemen.
Hemen. Bu, bu kafa dınk olur bir yani.
Hemen.
Ama çok içgüdüsel değil mi?
Bir de hissederim de ben. Kafamı çevirip çevirmeyeceğim o... Yani as- aslında aynı zil sesi ama bana bir gelir.
Zaman birimine göre mi?
Tabii mesela telefon çalar ya, ben onun okey bir arama mı yoksa bir canımı sıkacak bir arama mı olduğunu hissi gelir bana.
Yok, bana gelmiyor.
Ama bir de şey var ya, yani gidiyor orada mesela devam ediyor mesajlaşma falan bir süre. Senin hiçbir şeyden haberin yok, merakla bekliyorsun orada on dakika gülüyor. <laughs>
Peki sende şey oluyor mu yoksa ben ruh hastası mıyım? Erkek arkadaşıma mesaj, bildirim geldiğinde rahatsız oluyorum. Yani neden o, yani neden? Bilmiyorum, sen bana iletişim kurmasın istiyorum.
Neden ararsınız ki onu?
Değil mi? Yani oturuyoruz işte, o bildirim sesi bana çok batıyor. Yani kim şu an sana yazdı? Kimin aklına geldim? Ben buradayım ya hani.
Arkadaşım.
Olmaz mı? Ruh hastalığı mı? <chuckles>
Partnerimin eski ilişkilerini durup dururken hadi dürüst ol diyerek sorgularım.
Yaparız.
Yani yaparım ama çok aralarda onunla kafayı bozduğumu anlasın istemem.
Ama ara ara alırsın o gerekli şeyleri.
Tabii, tabii.
Ben her şeyi öğren. İlkokul aşkına kadar her ilişkiyi nasıl farklı şekillerde yaşadı, onunlayken nasıl bir insandı, onunlayken nasıl bir insan, neden benimleyken böyle bir insan? Her şeyi bilmem gerekiyor. Hayatın her evresinde hangi karaktere büründüğünü öğrenmem gerekiyor.
Peki sana bir soru. Sevgilinin hangi ilişkisi senin en çok didiklediğin ve rahatsız, rahatsız olduğun ilişkidir? Benim çok sevdiğine, aşık olduğuna ve uzun sürdüğüne inandığım bir ilişki. İlkokul aşkını falan ben oraları umursamam, aman ne yapayım onu?
En zor ayrıldığı, en kavga ettiği, en yaralandığı, çıldırırım.
Değil mi? O insanın bir an önce lütfen ilişkisi olsun, mutlu olsun.
Aynen. Kesinlikle.
O da özlemesin o toksik ilişkisini.
Kesinlikle. Emin olayım. Başkasıyla olduğundan emin olayım artık.
Heh. Hani bir gece vakti, hani bir de bunların ayrılırken şeyi var ya, bir gün beni ararsan o gün senin için orada olacağım. Bir gece vakti yazacak ona mesela. Sana ihtiyacım var, yıllar önce demiştin ya, olduğu gün yaz. Elim kanda olsa geleceğim.
Hayır.
Ay.
Hayır, hayır. Partnerinin sosyal medya şifrelerini güven testi olarak istemek.
Yapmam. Bak şükür bir tane yapmadığım bir şey çıktı. Yapmam.
Bunu ben de yapmam. Çünkü şey, bu telefon şifresine benzemez şimdi bir saniye. Yani telefonu her an her saniye kontrol edebilirsin ama o şifreni verdiğin noktada Ona uçsuz bucaksız bir derya açıyorsun. O saatten sonra senin kontrolün dışında her şey olabilir. Ben illa yanlış bir şey yapıyorum diye değil. Orada yanlış bir şey dönebilir benim gıyabımda. Ben hiçbir suçum olmadan sosyal medya şifresini asla vermem.
Ben bu şifreyle ilgili de şuna inanıyorum. Neyi deşersen bulacaksın bir şey. Yani deştikçe hiç kimse o kadar mükemmel değil ya. Bir şeyi de çok deşmemek gerekiyor.
Ama deşmeden nasıl duracaksın ki?
Ay o kadar da değil. Her şey yolunda, mükemmelim. Senle yazışmalarımı görse zaten adam ayrılır benden. Neyi çok deşersen koku gelir ya. O kadar. Ben o yüzden o telefon şifresi. Yani ayrılmak istiyorsan o gün al, akşamına kesin bir sebep çıkar.
O dürtüyü nasıl durduruyorsun? Yani sana verilen bilgiler, bir şeyler var. Onun devamının olmadığına nasıl kendini ikna ediyorsun? Yani irdelemeden nasıl dayanıyorsun?
Güvenmek istiyorum, sevmek istiyorum ve şuna da çok inanıyorum. Önüme çıkar, ciddi bir şeyse bir şekilde öyle ya da böyle önüme çıkar. Ama kendim araştırdığımda çok alakasız bir şeyden de bozulabilirim. Hiç görmemem gereken on yıl önceden bir fotoğraf görüp de kendi kendimin canını sıkabilirim. Yani ne gerek var?
Ama şeyi de, yapabilmen gerekiyor. Ben onu çok iyi yaparım mesela. Aradım, araştırdım. on sene önceden bir şey gördüm. İçim içimi yiyor ama on senenin öncesi olduğu için bitti. Ona çaktırmam. İçim içimi yer ama onu bastırabilirim o dürtüyü.
Vallahi bastıramam ve ben ona gerek yok. Ben de o kadar toksiyim ki. O kadar zaten gün içinde sorun yaratabilirim ki. O telefon, yani ayrılmak istediğim gün isterim o şifreyi. Kesin bir şey bulurum.
Okey, okey.
İlk defa yapmam dedim o.
Ben yaparım dedim, sen yap. Ben de yapmam dedim.
Şimdi toksik metre olsa şurada da var bir puanımı verse. <chuckles> Eski sevgilimin eski sevgilisiyle kadın kadına konuşsak fena olmazdı demeyi hayal ederim.
Yaparım.
Ben de yaparım ayrıldıktan sonra.
Ama o evet o etapta, en başta değil. Şimdi ilişkiden çıktın artık, sen de böyle bir yaka paça kurtardın kendini oradan ve o şeyi fark ettiğin an vardır ya. Wow, kız deli değilmiş, o sorunluymuş aslında.
Deli değilmiş.
Neler düşündüm, hakkına girdim kızın ya.
Gel be kardeş şurada bir kahve içelim.
Aslında tanışsak belki de birbirimize iyi gelecektik ya biz.
Biz seninle birlikte o zedeleriz yani artık. Hani şey derim, şimdi anladım o kızı ya.
Evet, kesinlikle.
Şimdi o kızı ben anladım. Heh, isterim onu da yaparım maalesef.
Kesinlikle.
Ne işimiz var bizim de ya.
Aynen öyle.
Bu eskiden vardı ya, şimdi artık yok yetişkin insanlar olduğumuz için lisede falan eski sevgilimizin eski sevgilisiyle bir anda best friend oluyorduk lisede.
Biz olmuyorduk. Amerika'da böyle yürüyormuş bu işler anladığım kadarıyla, burada öyle bir şey yok.
Hayır ama o ne olurdun ya bir anda böyle kadının
Arkadaşım no, kan çıkar. <laughs> Sende var o.
Ne genişliktir bu Hande. <chuckles>
Kreşte Can diye bir sevgilim vardı. Çok net. Can, kreşteyim.
Kreşte mi?
Evet, Can. Ve onun işte biz sevgiliydik. Sonra biz ayrıldıktan sonra o Simge diye bir kızla oldu. Kreşteyiz bak. dört, beş, altı yaşındayız. O kız benim can düşmanımdı. Biz kreşten mezun olarak ben o, olana kadar bak sinirime hala canım Yok, olamaz. Kreşte bile olmadı bende. Rüyada aldatıldığını görüp gerçekten yaşanmış gibi tribe girmek ve trip atmak.
Ağlamışlığım var benim.
Yaparım tabii ki de. Benim de net bir şekilde vardır. Ne diyebilirsin ki? Gördüm, gerçek olmayabilir. Okey, rüya olduğuna ben de farkındayım. Ama sonuçta gördüğüm gerçeğini de değiştirmiyor. Ben seni başkasıyla rüyamda beynimin içinde gördüm.
Gördün, dokundun, ona sarıldın. O tüm günüm de çok kötü geçer. Onunkinin de geçtiğine emin olurum. Yani hayır. O görüntü buraya nasıl geldi Naz?
Senin bilinçaltında hiçbir alakası yok ama sorun onda. O geldi, o kız da senin rüyana girdi.
Bitti ya.
Bitti.
Partnerim uyurken yüz tanıma kilidi kullanıp telefonuna göz atarım. Yapmam.
Yaparım, kime ne? Yaparım, niye yapmayayım? Şifresini vermediyse tabii ki de yapacağım.
Adam uyuyor.
İçime kurt düşürüyor.
Uyuyor ama orada.
Ama içime kurt düşürmüş de uyumuş.
Düşünsene mesela açabildin. Sabaha kadar uykusuzsun sen artık salonda.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Ama şey, o zaferi düşünsene. Telefonun sahibi ölüm uykusunda. Telefon sende. Sen uyanıksın gece sabaha kadar saatlerce zamanın var.
Harika bir fantezi.
Bir lütuf. Bu sana ilahi taraftan verilmiş bir hediye.
Ama karşı tarafın hiç söz hakkı yok.
E, harika.
Ve kendi telefonunla bulduklarının fotoğrafını çekiyorsun falan kanıt için.
Yaparım.
Yapamam.
Yaparım.
Yapamam.
Hiç vicdanım sızlamaz. Gözüm kırpmaz.
Korkarım ben, uyandı düşünsene tutarken uyandı.
E, bir zahmet onu da bir kolaçan edin. Çık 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 çık.
<laughs> Ben telefonla ilgili şeylerden çok korkuyorum ya.
Acaba kişi kendinden bilir işi diyebilir miyiz?
Benimki hiç karıştırılmasın hiç. Korkunç.
Partnerin paylaştığı her postu kimin beğendiğini saat saat kontrol etmek.
Tabii.
Tabii ki de yaparım.
İlk on beğeni falan. Hemen ne?
Peki şeye hiç denk geldin mi? Önce yeni takipleştiklerini fark ettin. Sonra postunu kontrol edeyim derken son on fotoğrafını beğenmiş. Yani karşılıklı bir beğenileşme yaşanmış orada.
Bak şuna da çok gıcık kapıyorum. Şurada benim radarıma girersin. Benle paylaştı ya fotoğraf. Sonraki fotoğrafı tek.
Hı hı.
Mesela benle olanı beğenmeyip onunla tek beğenenleri bir listesini alırım. Neyi beğenmedin arada da anlayamadım yani. <laughs> Burada ha, beğenilmeyecek ne buldun?
Tek fark sensin. <chuckles>
Mesela atıyorum Aslı, Kodo'da Aslı. Onun tek böyle kafede kahve içerken fotoğrafını beğeniyor. Bizim aşk dolu fotoğrafımızı tenezzül etmemiş. Pardon.
Orada bir art niyet var çünkü.
Sen artık benim radarımdasın Aslı. Sen daha ağzında kuş tutsan Aslı git. İkinci birlikte fotoğrafınızı da beğenmedi. Hani artık sen iyice benim düşmanımsın. Senin ben fotoğrafını evde duvara astım. Ha, her sabah bir seninle bir göz göze geliyorum.
Ok, oklar şöyle gösteriyor. Kırmızı şeritli.
Ben bir ilk önce kötü <laughs> enerjiyi atıyorum sana. Hele şu hikayeye şu beğenen kadınlarımız ya da erkeklerimiz.
Seri seri like. Ben onları öyle olduğunu düşünüyorum. Yani ayırt etmiyorlar. Senin yok mudur öyle yıllardır sabit like'çıların? Vardır değil mi? Hepimizin vardır bence. Hep orada kalır. Bir adım ilerisi yok. O kalbe basmak için orada o.
Mesela bir gün onu korkutsak ya. Kahve içelim mi? <laughs> Nereye saklanır acaba? Onun işi seri like. <laughs>
O sadece oraya basmaktan ibaret. Yok kalanı.
Asla takipten de çıkamıyorsun onu. Bedavadan like.
Evet, evet, kıy kıyamıyorsun. Çünkü konuşmuyor, orada duruyor.
Orada. Partnerimin sosyal medyadaki her kadın takipçisini tanıyor musun diye sorguya çekmek.
Yaparım.
Bazıları çok alakasız çünkü. Yani senin bu kadınla ne ilkokul, ne ortaokul, ne lise, ne herhangi bir tatilde bir araya gelmiş olma ihtimalin yok ve o kadın senin başka hiçbir arkadaşını takip etmiyor. Yani siz online
Ya da bir yerde tanıştığınızda böyle bir gece kulübü bilmem ne. Ya yüz yüze tanışılmışlık var bence orada. Ben hiç ortak arkadaş yoksa ve takipleşiliyorsa yüz yüze tanışıldığına daha çok inanıyorum. Hele o yeni takipleştiği kişi az takipçili, az böyle eşit yani takip eden, takip edilen ve gizli profilse. Sen nerede tanıştın?
nereden?
Bu kişi seni takip ettiğinde gizli profil, takibe takip. Nereden içeriği biliyorsun? Kesin tanıştın dışarıda bir yerde.
Bir yerde bir göz göze gelindi. Bir acaba mı diye düşünüldü.
Bir şey sen yaz ben yazamadım bir oldu.
Tabii tabii. Mesela her ayrıldığında ilk aklına düşen o kız. Hani bir şansını onunla denemeyi bir düşünür yani.
Evet. Çünkü üzülüyor. İlk eklediğinde sevgilisi vardı.
Sorarım. Sorarım ve çıkarttırırım da.
Ben de yaparım.
Hiç tanışmadık ya. Bir muhabbetimiz yok ya.
Çıkar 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 çıkar.
Ne işi var o zaman?
Partnerinin tanıştırdığı karşı cins arkadaşı için kötü enerji aldım. Kanım ısınmadı. Benim altıncı hissim çok kuvvetlidir, sabotajı.
Tabii.
Öyle bir yaparım ki.
<laughs>
Var ya öyle bir yaparım ki. Bu arada ben mesela altıncı hissim çok kuvvetli silahımı ilişkinin başında ortada hiçbir şey yokken bir aralara şöyle bir oynarım. Ki bilsin Naz'ın altıncı hissi çok kuvvetli. Naz bir şey hissediyorsa doğru çıkar. Sonra bunu...
Ve ben şey yaparım, o kişiye gıcık kaptım ya, şöyle. Bak arkadaşlarından hepsini çok sevdim biliyorsun. Hepsi dünya iyisi, bayıldım. Ama içime yani beni yanlış anlama lütfen ama bir şey beni onda bir itti. Tuttu bakışı, ne bileyim sanki böyle bana gıcık kapmış gibi. Ben kötü olsam hepsi için öyle düşünürüm değil mi?
Bu çok kızsal bir his. Kız, kızlar anlar bir. Sadece kızların anlayacağı bir şey. Sen üstüne çok kafa yorma. Kızlar anlar bunu.
Sen onu anlayamazsın.
Anlayamazsın.
Sürekli bana anlatmadığın bir şey mi var? Kontrol sorularıyla zihin oyunu oynarım.
Yaparım. Bunu zihin oyunu olarak değil, gerçekten söylüyorum. Diğer her şeyi boş ver. Tüm toksikliklerimi boş ver. Bunu ben gayri ihtiyari yapıyorum. Yanımdaki insanın memnuniyetini ölçmeye ihtiyaç duyuyorum. Yani bir nabız yoklamaya. Bu istemsiz yaptığım bir şey. Yaparım.
Ben onu şöyle yapıyorum. O gün onun suratı düşük. Bir şey var yani anlıyorsun onun arabayı kullanışından anlıyorsun, evde oturuşundan anlıyorsun. Ve biraz da benle alakalı mı ya bir şey mi patladı, bir şey mi oldu?
Hmm.
<laughs> Hani, hani bu şey gibi içimde çok kötü bir his var gibi. Hani bana anlatmadığın bir şey mi var?
Evet, evet. Evet.
Niye keyfin yok senin bugün? Bir şey mi oldu? Hani ama benle ilgili olmadığını anladığım noktada yok iş yok salarım ya, hallet işini.
Ve onu öğrenene kadar da eğer seninle ilgili bir şeyse diye o ihtimale karşı en tatlı halin olmaz mısın?
Tabii.
En anlayışlı, en yardımsever, bıcır bıcır böyle, en dişil halinle.
Bir şey varsa da konduramasın bana. <laughs> Oturayım şöyle.
Sen zaten çok safsın. İnsanlar seni kolay etkiler. Bahanesiyle kısıtlama. Şimdi devamını söylemek istemedim. Çok ayıp.
Oku onu.
Çok ayıp.
Oku onu.
Sen zaten çok safsın. İnsanlar seni kolay etkiler. Bahanesiyle kısıtlama yapmak.
Sonunu anla. Utandı, okuyamıyor. Sen zaten çok safsın. Çok iyi kalp
İnsanlar seni çok kolay etkiler bahanesiyle kandırmak, manipüle etmek ne var?
yapıyorsun.
Yaparım, ne var? İyi niyetimden yapıyorum. Onun iyiliği için yapıyorum. Hı?
Ben de yapıyorum ya.
Çok kötü değil mi? Bunu yapmamalıyız.
Oo, sana yüz kere yapılsa sen anlamazsın.
Evet evet. Neyse ki ben buradayım.
Ha, neyse ki. Anlamadın mı sana laf sokmaya çalıştı orada? Anlamadın mı onun gözü göz değil.
Sen bana sor bana ya.
Ben olmasam var ya sen gerçekten bu yaşa iyi gelmişsin. <laughs> Partnerimin arkadaş grubundaki tüm kadınları tehlike listesine alırım ve hafızada tutarım.
Tabii ki de.
Tabii ki.
Tabii ki de yaparım.
Ve şuna çok gıcık kapıyorum. Var böyle kızlar. Yani bu tarz arkadaşlıklar var. Mesela sen onunla birlikteyken sözde çok yakınlar. Asla seninle tanışmaya tenezzül etmez.
Hı hı. Hı hı.
Asla ya bir Hande'yle de bir hep bir tanışalım, bir kahve içelim. Olmaz. Hiçbir şey yok ama mesela kötüsün, ayrıldın hemen. İlk, ilk onunla rakıya gidiliyor.
Herkesten önce o koşar.
İlk onunla dışarıda etkinliğe gidiliyor.
Bir anda şey gibi brrrr beliriyor. Yani bir yumurta gibi çıkıyor ya.
Ay, sen bir dürüst olsana kendinle.
Dın. Hadi.
Sen bir dürüst ol ve ondan hoşlandığını kendine kabul et hanımefendi.
Bu yüzden ka- neyse.